Merhabalar arkadaşlar, bu videomun konusu Kara Afrika'nın kara bahtı. Hani biz e, bir Türk atasözü var, der ki işte insanın kaderi doğduğunda yazılırken neyse ölümüne kadar odur. Yani bir kere insanın bahtı kara çalmasın. Bahtı kara çalınca yani kader öyle devam ediyor. Afrika kara Afrika deriz biz. Halbuki insanlığın doğduğu yer, atalarımızın dünyaya ilk geldiği yer Afrika biliyoruz. İlk medeniyetimiz orada. Ve bu Afrika'nın, kara Afrika'nın kara bahtı bir türlü bitmek bilmiyor. Biliyorsunuz Çin Halk Cumhuriyeti Afrika ülkelerini e, yanaştı. Oralara bir sürü sözde yatırım yaptı ama sömürgecilikten de öte yatırım, köleleştirmenin de daha ilerisinde bir yatırımlar yapıyor. Ve Çin Afrika'yı Avrupa'nın silahla kan dökerek yaptığı işgali ağızlarına bir parmak bal çalarak o işgali gerçekleştiriyor ve Afrika, Çin girdiği her ülkeyi sömürgeleştirdi arkadaşlar. Ve şu anda Afrika kıtası Çin sömürgesiyle Batı terörü arasında sıkışmış kalmış. Afrika bağımsızlık e, çalışmaları yürüttüğü, bağımsızlık hareketi başlat, hızlandırdığı sürece e, ve bunu hayata geçirdiği süreçte biliyorsunuz işte Boko Haram gibi, işte DAEŞ gibi e, e, sömürgecilerin istihbarat servislerinin laboratuvarlarında üretilmiş, genişletilmiş, büyütülmüş, semirtilmiş terör örgütleri DAEŞ, El-Kaide, Boko Haram e, ve Meclis-i Adalet Somali'de gibi terör örgütlerin tamamı Batı'nın elinde yetiştirmiş ve o garip mazlum Afrika halkının üzerine saldırılıyor. Şimdi bir zamanlar Afrika e, altını için, köleler için, petrol için sömürüyordu Batılılar. Şimdi savaş sessiz bir şekilde yürüyor ve artık silahlar yok. Bunu yapan kim? Arkadaşlar, Çin Halk Cumhuriyeti. Çin Halk Cumhuriyeti Afrika'ya krediler açtı ve kredilerde öyle anlaşmalar imzaladılar. Adamların nefes alması bile artık Çin'in iznine bağlı. Yani e, artık eskisi gibi silahlar, algoritmalar falan yok. Limanlar yerine şehir merkezleri inşa ediliyor. Madenler yerine insanların yüzleri, hareketleri ve düşünceleri toplanıyor. Ve e, bu veriler hepsi Çin'de toplanıyor. Şimdi Amerika'da aynısını başlatmış. Bugün Çad'dan e, gelen bir haber cidden çok üzdü beni. Meslektaşım bana bir e-mail atmıştı. Sonrasında konuştuk. Arkadaşlar, bu Afrika'daki insanların tamamı tek tek dijital kodlanıyor ve tamamı kayıt altına alınıyor, kontrol altına alınıyor. Aynı Çin'deki dijital diktatörlük gibi bir diktatörlüğe doğru gidiyor. Çin buraları sömürecek. Göreceksiniz bunun bir önceki adımı şey olacak. Çin işte oradaki e, tesislerini, yatırımlarını korumak için güvenlik amaçlı polis göndereceğini söyleyecek ama tamamı asker, Amerikalıların Blackwater'ı gibi tamamı asker ve o ülkelerde işgalci olacaklar.
Yani Çin'de nüfus çok. İsterse on milyonluk bir ordu da kurar. Ve o askerlerin tamamı da Çin hapishanelerindeki azgın katiller, suçlular, tamamı kriminallerden oluşan ordu kurduğunu biliyorum Çin'in. Bunu ilk kez dünyada ben sizlerle paylaşıyorum. Daha doğrusu internet ortamında ben paylaşıyorum. Çinlilerin yaklaşık üç yüz bin kişilik tamamı kriminallerden oluşan maaşlı bir ordusu var ve bunlar e, özellikle Afrika'daki o işletmelere falan işçi görüntüsüyle gidiyorlar, çalışıyorlar. İşte oralarda olaylar oluyor. Bunların güvenliğini, e, güvenlikleri, işte sorunları büyüyecek, büyüyecek ve Çin bir gün diyecek ki bu ülkelere, ya siz koruyamıyorsunuz bu yatırımlarımı ben koruyayım, bana izin ver, işte üç bin asker, beş bin asker, on bin asker göndereyim der ve böylece kıtayı çatışmasız ele geçirecek. Şimdi Çin e, Afrika'da sadece yollar, köprüler, havalimanı yapmıyor. Fiber kablolar, beş G kuleleri ve yüz tanıma kameraları kuruyor bütün Afrika'ya. Çin teknoloji devleri Afrika'nın dört bir yandan akıllı şehir projeleriyle inşa ediliyor. Ya buralarda insanlar aç. Akıllı şehir projesi dediğiniz milyonlarca dolar, hatta şehirlerde milyarlarca dolarlık yatırım demektir. Siz bu insanların karnı doyuracak işletmeler, işler kuracağınıza niye bu akıllı şehirleri, teknolojik şehirleri kuruyorsunuz? Şimdi Afrika'ya baktığımızda şu soruyu sormak lazım. Çin'in yaptığı bu teknoloji yatırımları Afrika'nın kalkınması için mi? Yoksa bu altyapılar e, gelecekte, kıtanın gelecekte nasıl yönetileceğini belirleyecek bir gözetim ağının ilk adımı mı? Evet, ilk adım mı? Ve Çinli teknoloji şirketleri kullanıcı verilerini dünya çapında gitgide daha fazla bağımlı hale geldikçe ve bu verilerin ahlaki kullanımını temin etmek üzere kapsamlı ve veri koruma yasamı düzenlemeleri de yok. Bunları istediği gibi kullanacak. Bunu gören Amerika Birleşik Devletleri de benzer adımlar atıyor. Sahel bölgesinde, ancak e, Afrikalı gençler bu işin farkında. Afrikalı gençler bu işin farkına varmış. Ben e, birkaç e, yedi tane evet yedi tane ülke aradım. E, yani Çinlilerin yatırımı olan, bu tür teknolojik yatırımı olan ülkeleri aradım. Oradaki meslektaşlarım da aynı durumdan şikayetçiler, aynı durumu daha doğrusu belirttiler. Ve peki kamuoyunun tepkisine gençler çok uyanık, özellikle Türkiye'de okuyup gelen gençler bu konuda inanılmaz uyanık ve toplumu bilinçlendiriyorlar. Bu beni çok mutlu etti. Ee, gerçekten çok mutlu etti. Ee, Sahel bölgesindeki gençlerin özellikle bu konuda çok dik durması. Arkadaşlar bakın, hatırlarsanız Türkiye'de sistematik olarak e, Afrikalı insanların okuduğu üniversitelerin bulunduğu şehirlere yönelik kara propaganda yaptılar. En çok yaptıkları Bartın, Zonguldak, Batı Karadeniz hattındaki üniversitelere yönelik kara propaganda yaptılar. Şimdi anladınız mı niye o çocukları kötü gösteriyorlar?
Dünyanın en uysal insanları Afrikalılardır. Bakın Afrika'da elli tane ülke var. Afrikalılardır diyorum. Gerçekten diyorum. Çünkü adamlar üç yüz yıldır Batı tarafından sömürülmüş. Adamların artık baş kaldıracak halleri yoktu. Bu çocuklar Türkiye'ye gelip on binlerce Afrikalı çocuk Türkiye'ye gelip okuyunca, özgürlüğün ne olduğunu görünce, Müslüman olsun, Hristiyan olsun, yerel pagan dinden olsun, ben dini açıdan bakmıyorum, insani açıdan. Bu Afrikalı çocuklar geldiler, özgür dünyayı Türkiye'de keşfettiler ve kendi ülkelerinde özgürlük hareketi başlattılar. Bunun üzerine ne oldu? Bu Zonguldak özellikle e, Bartın'daki üniversite ile ilgili aleyhte kim yayın yapıyordu? Çoğu Alman, e, Deutsche Welle'de çalışan, işte e, yabancı medya, Amerika, Voice of America'da çalışan, internette de aynı zamanda fenomen, fenomen olan, Amerika aitten fonlanan, satılık namuslarını, şereflerini Amerikan dolarına satan o sat, e, satılık candaş medya. Bunlar saldırdılar o oradaki Afrikalı öğrencilere. Ve maalesef şu anda Afrika'da bu başlatılan, Çin tarafından başlatılan ve Amerika'nın da ayrıca beş G altyapısı ayağıyla e, bütün Afrika'yı dijital diktatörlük e, şeklinde gözetlemeye çalışıyorlar ve bunlara baş kaldıranların öncüleri arkadaşlar Türkiye'den, Türkiye'de okuyup ülkelerine dönen o çocuklar. Yani size lütfen rica edeyim, bir yerde bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Olaya bakmayın. Önce kendinizi olayın dışına çıkarın. Bu olay ne? Yani kim nedir değil. Bu olay ne? Bir adli vaka. Neden? Nereden? Neden? Nasıl ve neredeni aradığınızda işte buluyorsunuz. Yani şimdi Afrikalı öğrencileri hedef tahtasına koyan tamamı batıdan fonlanan, Deutsche Welle'den, B B C'de çalışan, C N N International'da, Amerika'nın fonladığı yerli medyalarda çalışan, namuslarını, vicdanlarını, ahlaklarını, benliklerini ve bedenlerini satan medyamızın, bizim medya sınıfının ucuz satılık insanları bir yere saldırıyorsa arkadaşlar onun arkasında hemen emperyalizmi arayın. Bak çok net söylüyorum. Bir, bunlar bir yere saldırıyorsa onun arkasında hemen emperyalizmi arayın. Emperyalist hangi ülke olduğunu çok rahat bulursunuz. Ve maalesef şu anda Afrika Çin'in dijital diktatörlüğü hegemonyası altına girmek üzere. Çocuklar orada direniyorlar bu şirketler aracılığıyla. Çin şirketlerinin yüzde doksanı arkadaşlar devlet şirketidir. Komünist Parti'ye ait şirketlerdir. Yönetim kurulları falan hepsi Komünist Parti mensubudur. Komünist Parti'ye bağımlı ve bağlı olanlardır. Ve onlar devlet politikasını alıp uygularlar. Ee, umarım ve dilerim bu dirençlerinde başarılı olurlar. Afrika maalesef kaybetmek üzere.
Avrupalılardan sonra şimdi Çin Afrika'yı iliklerine kadar sömürmeye çalışıyor e, ve bunun altyapısını yapıyor arkadaşlar. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizden bir ricam, YouTube benim bu kanalımı birçok yönden kısıtladı. Ee, üçüncüsü geldi arkadaşlar. Üçüncü bir kısıtlama daha geldi. Birçok yorumları siliyor, beğenileri kabullenmiyor. Arkadaşlar beğeni yapmanızı rica ediyorum. Yorumlarınızı birkaç farklı, bir üç, üç tane yorum yazın, yorum yazan arkadaşlar. Birini ikisini silerse biri mutlaka kurtulur ve birinci sayfada göstermemeye çalışıyor. İzleyici oranını oldukça düşürdü. üçte iki, üçte iki buçuk oranında düşürdü. Yani burada gördüğünüz altı yüz yedi yüzlü görüntüler hatırlarsanız önceleri dört binden, iki binden, üç binden aşağı değildi. Böyle bir ciddi kısıtlamalarla karşı karşıyayım. Bu YouTube'un algoritmasından kurtulmak için yeni bir kanal kurdum. O kanalı burada aşağıda bantta veriyorum. Bir de yorum bölümünde e, ve açıklama bölümünde kanalın adresini ayrıca yazacağım. O kanalı tıklayıp kanalıma da abone olursanız sevinirim. Bu kanaldan sakın ayrılmayın. Burada da güzel işler yapacağız. O kanaldaki abone sayısı beş yüze çıkınca oraya videolarımı ilk önce orada paylaşacağım. Bu videoları aynı zamanda o kanalda da paylaşıyorum. Bu kanalda da paylaşacağım ama bu kanala ekstradan YouTube'un o algoritmasından daha hızlı çıkabilmek için ekstradan işler yapacağım. Ee, yani sizin ilginizi çekecek güzel işler paylaşacağımı, e, o bilgisini de sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Baba.